Arkadaşlar selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Daha önce beni hiç tanımayanlar için ki bence vardır bir, bir sürü yeni takipçim var son zamanlarda. Ee, onlar hepiniz hoş geldiniz aslında arkadaşlar. Ben iki bin on dokuz senesinde L G S'ye girdim ve bu kanalda sizlere L G S'de nasıl derece yapabileceğinizi anlatıyorum. Çünkü ben derece yaptım. Toplamda iki yanlışım vardı. Bugün farklı bir yerdeyim çünkü odam müsait değil arkadaşlar. Odamda video çekiyordum normalde, şu an müsait değil. O yüzden başka bir yerden size video çekiyorum. Çünkü çarşamba günü de video günümüz artık. Çarşamba ve cumartesi günleri. Şimdi bugün size anlatmak istediğim şey, çok fazla yorum geliyor. Mesela abla ben çalışıyorum çalışıyorum yapamıyorum. Neden ya? Ben yapamıyorum, ben yapmak istiyorum diyorsunuz. Sizi çok iyi anlıyorum. Bakın. Çalışıp çalışıp yapamamanızın temel sebebi büyük ihtimalle ne biliyor musunuz? Eksiklerinize tam olarak yoğunlaşamamak. Yani eksiklerinizin ne olduğunu bilseniz yoğunlaşabileceksiniz belki ama eksiklerinizin ne olduğunu bilmediğiniz için yoğunlaşamıyorsunuz. Yoğunlaşamadığınız için ders çalışırken verimli olmuyor ve sonra netleriniz artmıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, nasıl eksiklerinizi fark edersiniz? Birincisi, yani mantıken arkadaşlar atıyorum bir soru test çözüyorsunuz, tamam mı? Bir genel bir branş denemesi çözüyorsunuz ve bir konuya gelince, bir soruya gelince diyorsunuz ki ya buna ne yapılıyordu? Ben buna ne yapıldığını hatırlamıyorum. Mesela böyle bir soru kafanıza geldiğinde demek ki sizin o konuda bir eksiğiniz var. Ya da mesela bunu fark etmiyorsun. Mesela bir şekilde biliyorsun ama tam olarak da bilmiyorsun ama bir şekilde yapabiliyorsun o soruyu. Yapman gereken şey şu: tam olarak eksiklerinin ne olduğunu fark ederek, nokta atışı yaparak netlerini arttırmak istiyorsan son üç denemeni alıyorsun, tamam mı? Son üç denemede ne yaptın? Kaç net yaptın? İşte doksan üzerinden işte atıyorum seksen mi yaptın? altmış mı yaptın? Al o denemelerini hiç üşenmeden. Kesinlikle ve kesinlikle üşenmek yok arkadaşlar. Bizim sözlüğümüzde yok yani öyle bir kelime. Aç bak. otuz yanlışın varsa da aç bak tek tek. Birincisi, dikkatsizlikten mi yaptın? Dikkatsizlikten yaptığın yanlışları not almak zorunda değilsin bak. Dikkatsizlik hatası ise onun farklı bir tekniği var. Onu diğer videoda anlatacağım. Şu an konu eksiklerinin üzerine yoğunlaşmak istiyoruz. Konu eksiklerini bulmak istiyoruz ya. Bakacaksın işte bunu dikkatsizlikten mi yaptın? Dikkatsizlikten yaptıysan tamam, onu not alma. Bak ondan sonraki diğer soruyu, diğer yanlışına bak. Sen bunu yaparken zorlandın mı? Doğru biliyor muydun yoksa sınav anında aklına mı gelmedi yoksa hiç mi bilmiyordun, tamam mı? Sınav anında aklına gelmediyse bile onu kesiyorsun. Not alıyorsun. O konuyu not alıyorsun ve kesiyorsun. Ondan sonra diğer yanlışına geç. Bunu yaparken boş mu bıraktın? Bilemiyor muydun? Yoksa bilmiyordun ama yine de salladın mı? O yüzden mi yanlış? Bak boşların da olabilir. Boşları neden boş bıraktın? Konuyu bilmediğin için büyük ihtimalle boş bıraktın veya cevabı bulamadığın için. Demek ki sen onu bilmiyorsun. O konuyu bilmiyorsun ve senin o konuyla ilgili bir soru geldiğinde yapma ihtimalin düşüyor. Üç denemeni böyle analiz ediyorsun. Bak dikkatsizlikten yaptıysan onu not alma. Ama konuyu bilmiyordun veya yaparken hatırlayamadın. O an çözümün gelmedi, mantığı aklına gelmedi, konuyu direkt not alıyorsun.
Bunu son üç denemen için yap bak. Çünkü mesela son üç denemen büyük ihtimalle yakın tarihlerde oldu değil mi? Ama son beş denemen deseydim büyük ihtimalle onun üzerinden bir, bir ay geçtiği için şey yapacaktın. Yani eğer bir konu eksiğin varsa bile tamamladıysan onu tekrar çalışman çok gereksiz olacaktı. Yani analiz yaparken gidip de üç ay önce yaptığın denemeye bakma. Bakman gereken şey son üç denemeler. Son hatta iki üç haftalık yaptığın denemeler. Son iki üç haftada sen altı tane deneme yaptıysan onu da not almalısın, tamam mı? Bak hiç üşenmeden kendine bir defter belirle. Yani şu an bir yanımda defter yok ama bir tane post-it al, tamam mı? Kutucuk yap böyle. Bir kare çiz. Bir kare çiziyorsun, tamam mı? Üşenmeden. Konunun adını yazıyorsun. Son üç denememdeki yanlışlarım diye başlık atıyorsun. Kendini motive ediyorsun arkadaşım, tamam mı? Böyle kutucuklar yapıyorsun kendine. Konuyu not alıyorsun. Konu neyse bunu yazıyorsun. Konuyu yazıyorsun. Konuyu yazıyorsun. Ve sonra ertesi gün işte deneme analizi yaptın ya bir gün. Ertesi gün oturup başlıyorsun. Ders ders bunu yap. Türkçe, matematik, fen diye tek tek yaz hangi konuların eksik ve bunları ders ders ayır. Neden bunu yapıyoruz? Arkadaşlar bakın, eğer size birisi dese ki tüm senenin L G S konularını çalış dese çalışmazsınız değil mi? Çünkü korkutucu gelir yani. Çalışsan bile korkutucu gelir. O yüzden senin bu çalışma yollarını seni korkutmayacak şekilde, seni motive edecek şekilde revize etmen gerekiyor. Revize etmek ne demek? İşte düzenlemen gerekiyor aslında. Onun dışında böyle küçük parçaları da bölerek mesela tüm genel denemeyi böyle ders ders ayırmadığında kafan karışacak değil mi? Bir onu yazacaksın, bir Türkçe yazacaksın, bir matematik yazacaksın ve sen diyeceksin of yapamayacağım, çok kafam karıştı diyeceksin. Hiç öyle şeylere girme. Bu kağıttan altı tane oluştur. altı tane ders var ya. altı tane oluşturuyorsun. Her ders için ayrı ayrı eksik olduğun konuları yazıyorsun. Ve çalıştıkça tiklerini atıyorsun. Ertesi gün başla. Sıradan başla, tamam mı? Sen ne isterim? Sıradan başlama. Yani bir oradan yapma. Bir oradan yapma. Bir buradan yapma mesela. Sıradan başla. Mesela bir gün Türkçe ve daha basit bir ders koy. Mesela İngilizce koy veya inkılap koy. Türkçenin konusu yüksek olduğu için din koyabilirsin, tamam mı? Katsayısı yüksek olduğu için. Türkçe ile dini koy mesela. Dinden eksik olduğun konuyu çalış. Türkçeden eksik olduğun konuyu çalış. Test çöz. Ertesi gün bak sayısalların yanına bir tane sözel koyuyorsun, tamam mı? Kafan rahat etsin. İşte ertesi gün matematikten yanlış yaptığın bir konuyu koy buradan. Onu çalış. Ondan sonra yanına da bir tane İngilizceden yanlış yaptığın konuyu koy. Onları böyle bir harmanla. Yani kendine atıyorum her gün iki ders konu anlatımını dinleyeceğim diye okuldan sonra. Eksik olduğum konu anlatımını dinleyeceğim diye. Çünkü L G S'ye az kaldı. Plan yapmış ol. Işık çok garip bu arada. Kusura bakmayın lütfen. Çok şey gözüküyor yani. <laughs> Hı. Kendine iki ders koy. Arkadaşlar bakın L G S az kaldı. <clears throat> Eksik olduğun altı ders var L G S'de değil mi? Bak denemeni alıyorsun. Eksik olduğun konuları yazıyorsun. Kendine bir çizelge çıkarmış oluyorsun. Ondan sonra her gün ikişer ders, ikişer ders. Hatta bir gün kendine bir mola ver.
İkişer ders, ikişer ders konu anlatımını çalışıyorsun, tamam mı? Uy- uyuyana kadar çalış. Uykundan da çok feragat etme çünkü uykuya da ihtiyacın var. Uykundan da çok feragat etme çünkü uykusuz çalıştığın dersler genelde çok böyle akılda kalmıyor. Sen her gün düzenli olarak uykunu al. Zaten çalıştığın şeyler aklında kalacak ve senin de e, enerjin yüksek olacak, tamam mı? Uykusuz kendini bırakma. Kendi konularını çalıştıkça böyle bak şu an bile bana bu çarpıları koymak bana o kadar iyi geliyor ki arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamama rağmen şu an yani. <laughs> Yani o kadar güzel bir şey ki çünkü arkadaşlar insan beyni, gerçekten insan beyninde bazı hormonlar var ve bazı hormonlar senin motivasyonunu bir işe başladıktan sonra devamlılık için motivasyonunu etkiliyor. Ve bu hormonları salgılayan şeylerden birisi de böyle mesela birisine böyle sarıldığında, bir sevgi gördüğünde oksitosin hormonun salgılanıyor. Mesela bu da dopaminle ilgili diye biliyorum ama çok detaylı bilmiyorum. O yüzden hani ama bir hormonla ilgili olduğunu biliyorum. Yani bunları kullanacaksın. Mesela bir kendine görev verip, sorumluluk verip bunu tamamlamış olmak senin için bir hormonu salgılatıyor ve bu hormon da senin motivasyonunun artmasını sağlıyor. Anladın mı? Bunlar bağlantılı şeyler. Yani bunlar sadece hani sosyal medyada görüyorsun işte ders, kendine derse motive etmek için işte kendine bir dosya oluştur, kendine bir çizelge oluştur. Bunların arkasında böyle bomboş şeyler yok arkadaşlar. Bunların arkasında bilimsel şeyler var. Kimisi bu bilimsel şeyleri bilir, size onu da söyler. Kimse bunu bilmeden yapar ama yine de faydasını görmüştür ve faydasını gördüğü için paylaşır. Çünkü zaten bunlar sizi motive edecek şeyler. Bakın sizin şu an yapmanız gereken bazı temel şeyler var. Tamam mı? Eksiklerinize yoğunlaşmak. Çünkü en hızlı net artışını sen eksiklerine yoğunlaştığında yaparsın. Bak bu eksiklerine çalışırken iyi olduğun konuları da yapmıyorum diye kendini kötü hissetmeyeceksin. Çünkü emin ol sen onları yapabiliyorsan zaten beyninde bir yer etti o konular, tamam mı? Onların çözümleri, onların yapılış tarzları, o konuların mantığını sen zaten biliyorsun. Sen unutmazsın. Zaten onları tekrar ettiğinde aklına geliyor yani. Tamamen silmiyorsun. Hani kendini bu konuda da kötü hissetme, eksiklerine yoğunlaşman lazım senin. Şu an L G S'ye az kaldı. Oturup hiç deneme çözmediysen bu zamana kadar bir tane genel deneme çöz. Onunla yaptığın yanlışları, eksiklerinin konu çizelgesini çıkar, tamam mı? Ondan sonra da testlerini çöz, konu anlatımlarını dinle. İşte konu anlatımlarını tabii ki önce dinle, sıfır bilgin varsa. Birazcık bilgin varsa, hani birazcık pratiğe ihtiyacın varsa özellikle sayısal derslerde mesela matematikte neden netin artmaz? Konunun temelini bilmene rağmen çok fazla test çözmediğin için, pratik yapamadığın için zorlanabilirsin. O yüzden hani matematikte atıyorum buraya bir şey yazdın ya, şey yap, konunun temelini biliyorsan mesela bazı kurallarını biliyorsan matematikte konu anlatımı dinlemeden önce dinlemeye gerek yoksa test kitaplarını çöz mesela. Atıyorum beş altı test çöz. Bir günde sekiz dokuz tane matematik test çöz. Tamam mı? Bunları yap. Sayısallarda zaten seni kurtaracak şey pratik yapmak. Sen pratik yaptığında emin ol karşılığını alacaksın bak. O konuda için rahat olsun. Şu an bana diyorsun işte ben çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Çünkü balım sen eksik olduğunda belki de o noktaya çalışmıyorsun. Çünkü gerçekten oturup verimli bir şekilde çalıştığında senin karşılığını almaman imkansız bak. Sana söz veriyorum.
Bir şekilde er ya da geç karşılığını alacaksın. Şu an bunları size söylüyorum. Bunları hiç yapmadıysan bile yap ki L G S'de karşılığını al diye. Böyle kendini strese sokmanın, kendini üzmenin, işte ben yapamıyorum diye pes etmenin hiçbir mantığı yok, tamam mı? Buraya kadar geldin. Sen buraya kadar elinden geleni yaptın. Bu noktadan sonra da elinden geleni yap. Bir şekilde karşılığını alacaksın. Sen emeklerini doğru bir şekilde verdiğinde karşılığını alacaksın. Tabii ki de eğer sürekli iyi olduğun konulara çalışıyorsan karşılığını alamayabilirsin. Çünkü iyi olduğun konular güzel gidiyor ama ya bilmediğin konular, onlar boşta kalmamalı, tamam mı? Sen net arttırmak istiyorsan netlerin bu şekilde artacak. Şu an çok yazasım geldi. Net bu şekilde <laughs> artar, net artar yazma ters oldu. Yani neden bu şekilde artacak? Yani oturup da eğer sen eksiklerin üzerine çalışmıyorsan ben yapı çalışıyorum çalışıyorum olmuyor deyip kendini üzmenin hiçbir manası yok. Bak olabilir. Bu zamana kadar eksiklerini düzenli analiz edememiş olabilirsin. Bu da olabilir. Yani hepimiz insanız ve hepimizin böyle bazen yanlış stratejiler uyguladığı dönemler olabilir. Sadece akademik olarak da değil. Bunu düzeltmek senin elinde. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Bunu düzeltmek senin elinde, tamam mı? Mesela bana işte soruyorsunuz. Abla ben bu zamana kadar çalışmadım, pişmanım. Çalışsam olur mu? Balım tabii ki de olur yani, neden olmasın? O kadar gün var. Gün herkese yirmi dört saat. Yani sen emek verirsen, sen oturur kendi kafana koyduğun şeyi yapacağım diye kendini motive edersen, kendine sorumluluklar verirsen, böyle günlük görevler verirsen, kendine çalışmalar yaparsan neden olmasın? Lütfen ben çalışsam da yapamıyorum kafasına asla girmeyin. Bakın gerçekten girmeyin. Çünkü ben sana söz veriyorum. Sen emeklerin karşılığını alacaksın. Ama yani stratejik ilerle. Bunların hepsi işte bu, bu yaptığın küçük kutunun bile sana bir faydası var. Yani o kadar da boş bir şey değil. Hatta hiç boş bir şey değil. Böyle kendine güzel bir strateji oluşturmuş oluyorsun. İki hafta bunu yapın. L G S'ye az kaldı. Bakın her gün işte iki tane eksik olduğun konuyu dersten çalışsan zaten sen L G S'de çok güzel farklı bir net yapacaksın şu ankinden, tamam mı? Bu sistemi kullanın arkadaşlar. Ayrıca ilerleyen zamanlarda bir L G S taktikleri atölyesi yapmak istiyorum. Ben bunu Instagram hesabımdan duyurmuştum ve o atölyeye katılan insanlar oldu. İyi ki geldiler bu arada, biz çok eğlendik. Ve ben size bazı taktikler anlattım. Böyle bir hani Zoom üzerinden gibiydi. Aslında biz Meet üzerinden yaptık ama hani Zoom toplantısı gibi düşünün ve canlı, yani birebir işte bana sorularını sordular. Ben onları cevapladım. Bir sunum hazırladım işte taktikleri içeren. Bir daha bir atölye yapmak istiyorum. Özellikle L G S e, sınav stresi de üzerine bir atölye yapmak istiyorum. O yüzden ona katılmak isterseniz lütfen YouTube'dan e, zili açın. Çünkü ben burada topluluk kısmından da paylaşırım onları. Hani Instagram'dan beni takip edemiyorsanız buradaki topluluk kısmında beni takipte kalın ki öyle bir şey olduğunda sizin de haberiniz olsun. Ben onu videoda anlatamamıştım, denk gelmemişti ama bir sonrakine L G S az kaldığı için hepiniz katılın istiyorum. Beni lütfen topluluk kısmından da takipte kalın. Mesela işte gün sonunda bir girin YouTube'uma bakın. Topluluk kısmında bir bildiri falan var mı?
Ona göre takipte kalın lütfen canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Stres yok bu söylediklerimi yapın. Güzelce karşılığını alacaksınız. Hepinizi çok seviyorum, tamam mı? Kendinizi üzmeyin. Çalışmalarınıza devam edin. Ben size güveniyorum. Bir sonraki video büyük ihtimalle cumartesi günü saat yedide olacak. Hep görüşmek üzere. Bay bay.